Gülhaç öğretilerinde, Gülhaç kozmogonisinde daha doğrusu astral beden çok güzel anlatılıyor. Onlardan bir tanesi de iki yasasına tabi, yani itme ve çekme. Bu genel bildiğimiz yasadan bir tanesi. Çünkü neyi çekiyorsun, neyi itiyorsun astral bedenin önemli konularından bir tanesi. Biraz önce söylediğimiz gibi bir arzuyu çekmek ve bir şeyi itmek. Bu zevk ve acı arasındaki döngü gibi. Yani sen acı çektiriyorlar sana, bir ıstırap veriyorlar ve sen bu ıstırapla bir şeyler öğreniyorsun. Dünya insanlığı olarak. Sonra bir tarafa doğru gidiyorsun, o taraftan haz alıyorsun. Haz sonucunda ıstırap gelişiyor astral bedeninde. Çünkü acı geliyor, tekrar bu tarafa gidiyorsun. Dolayısıyla böyle bir zikzak etkisi oluyor. Hazın peşinde koşmak ve onu devam ettirmeyle ilgili. Bu insan ünitelerinin çok zor öğrendiği bir konu. Çünkü çocukluktan beri eğer bir şeyler gelişmiyorsa bir haz tekrarı istiyoruz. İnsanın astral bedeninin ne olduğunu bilmesi ve anlaması burada önemli. Çünkü belli eder kendini. Yani bir insana baktığında astral bedeninin genel yapısı onun nasıl bir haz ya da nasıl bir daha dengede olduğuna dair fikir verir. Tabi burada amacımız insanları değerlendirmek değil. Sadece o realitenin görünümlerine dair astral bedenin fonksiyonu ne? Çünkü astral beden sadece insan üniteleriyle ilgili bir konu değil. Bu gezegenin astral bedeni var. Mekanların astral bedeni var. Bir hastaneye giriyorsunuz. Soruları tekrar soralım. İnsanlar niye hastaneye gidiyor? İnsanlar oraya iyileşmek için gidiyor. Dolayısıyla iyileşmekle ilgili olan bu sistemin bütün iyileştirici güçleri o hastanenin alanında olabilir mi? Mesela insanlar ölmeye yakınken farklı varlıklar görüyor, bir şey yapıyor ve o hastane birçok insanın karmasını yaşadığı bir alan. O yüzden hastanelerin, okulların, üniversitelerin, her şeyin etrafındaki bu astral bedeni keşfetmek burada önemli ama bunu direkt gidip hastanenin astral bedeni neymiş diyemiyoruz. O yüzden kendi astral bedenimizle ilgili, etrafımızdaki mekanlar, sık gittiğimiz mekanların astral bedeniyle ilgili konuşuyoruz. Çünkü bir yere gidersin, orada sıkılırsın ve oradan gitmek istersin. Orada düşük enerjiler vardır. Bir şey seni ittirir. Dolayısıyla astral bedenimizin bilgeliğini bu şekilde çalıştırabiliriz. Sorun ona yani. O bir zeka. O kendi maddelerine göre düşünen, tepki veren, orada yaşayan ve kendini öyle konumlandıran bir beden. Ve insan üniteleri bunu kullanıyor. Objektif olmak gerekiyor burada. Yani sadece sana haz veren bir şey değil o.
O bir zekasıyla birlikte sana fikir veriyor. Burada ne var? Çünkü senin egona, insan egolarına yanıt vermek zorunda. Bu sistemin kontrolü, bu dörtlünün kontrolü insan egolarında. Ya da işte Solar Angel'larda diğer bir adıyla söylemek gerekirse. Yani ruh. Çünkü çok ucu açık bir kavram ruh. Ne bilmiyoruz ruhun ne olduğunu. Belki bir ders ruhu konuşsak daha iyi olur. Yani bir iki saat. Çünkü herkeste farklı bir anlam var. Farklı anlam olursa mental beden doğru gelişemiyor. Yani öyle mi böyle mi? Çünkü ruh çağırmaktan ruh varlıklarına, ruh ünitelerine böyle ilginç ilginç şeyler var. O yüzden bunların hepsini konuşup bir anlayış oluşturmak bizim için önemli. Ve astral bedenin alt seviyelerinde itme ve çekme kendini gösteriyor.